Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim.
Sevgili dostlar, hepinize merhabalar. Bugün yine beraberiz. Nazım Sangare ile ilgili performans raporunu sunacağımız, Nazım Sangare'yi ele alacağımız bir video olacak. Videomuza geçmeden hemen önce kanala abone olup videoyu beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Evet sevgili dostlar, mevzumuz bugün sizlerin takdiriyle, siz kıymetli dostların oylarıyla seçtiğiniz, hem de çok dominant bir şekilde %81 ile Twitter'daki ankette değerlendirmemizi istediğiniz, ele almamızı istediğiniz, performansını nacizane, kendisiyle ilgili tasarrufunu dile getirmemizi istediğiniz oyuncu Nazım Sangare oldu. Evet, Nazım Sangare ile ilgili şunu söylememiz gerekiyor. Kendisi Eskişehirli bir anne, Gineli bir babanın oğlu. Kendisi ten rengini babasına benziyorum. Evet, ten rengi olarak babama benziyorum ama bütün duygu ve hissiyatım tamamıyla annem gibi, anneme benziyorum diyor Nazım Sangare ve ben Türk'üm, Türk olmaktan da gurur duyuyorum diye sözlerine ekliyor Nazım Sangare. Bu Türklük, Türk olmasıyla ilgili ve sonrasındaki Türk milli takımı serüveni ile ilgili çarpıcı noktalar var. Bunlara değineceğiz. Ama ondan hemen önce kısaca Nazım'la ilgili şu bilgileri de aktarmak istiyorum. Kendisi 30 Mayıs 94 doğumlu. Yani bugün hala nispeten genç sayılabilecek bir oyuncu. Bugün hala büyük transfer patlatabilecek yaşta. 26 yaşında Nazım. Birkaç sezon içerisinde hala belli ücretler karşılığında Avrupa'ya satabileceğimiz bir oyuncu. Her ne kadar şu anda çok bir pazarı yok desek de veyahut da evet iyi bir oyuncu ama kaç paraya satabiliriz, kaça satabiliriz, nereye satabiliriz diye düşünsek de yaşı gereği, performansı gereği, milli takımda olması ve orada aynı şekilde bütün bu Avrupa ülkelerine karşı oynaması, İnşallah önümüzdeki sezondan itibaren Fenerbahçe ile Avrupa'da boy gösterecek olması ve tüm bunların tamamı ve takımımızdaki birçok genç yeteneğin aynı şekilde önemli Avrupa kulüpleri tarafından izlenirken aynı zamanda diğer oyuncularımızın da radarda olması gibi daha birçok etkenden dolayı da Nazım Sangare kıyısından köşesinden de olsa bütün bu vitrinlerde yer alan bir oyuncu. Dediğim gibi yaşı gereği üzerine koyarak devam ettiği takdirde, çarpıcı performanslar ortaya koyduğu takdirde sadece ligde değil Avrupa'da ve milli takımda inşallah kendisini de en iyi yerlere uğurlayabiliriz diye ümit ediyorum. Kendisi hala dediğim gibi 26 yaşında. Nazım Carmelo Sangare tam ismi. Dediğim gibi Gineli bir babadan oldu Nazım. Almanya'da dünyaya geldi. Eskişehirli anne ile Gineli baba Almanya'da tanışıp evleniyorlar. Nazım'ın kendi boyu 1.85. Bir bek oyuncusu, bir savunma oyuncusu, hava toplarında başarılı bir oyuncu olduğunu görmekteyiz. Bunda da boyunun tabii ki önemli bir etkisi var. Bek oyuncularında özellikle daha önce Emir Miray Köksal videosunda bahsetmiştim. Özellikle boy konusuna değiniyorum. Aklıma hep Jose geliyor. Gerçekten bugün dünyadaki birçok örneğine baktığımızda kısa boylu bekler birçok arka tarafa atılan ters toplarda olsun, kademelerde yerleşememeleri veya üstlerinden hücum oyuncularına vurdurmaları olsun. Bek oyuncularında da stoperler kadar neredeyse boy aslında önemli bir şey ve belli bir seviyenin altında asla olmaması öneriliyor. Nazım da 1.85 boyuyla bunu fazlasıyla karşılıyor. Kendisi Victor Tork altyapısına girdi. Türklerin yoğun yaşadığı bir mahallede büyüyen Nazım yine bir Türk arkadaşı, kendisinden 2 yaş büyük bir Türk arkadaşının telkinleriyle, ısrarlarıyla bu kulübün seçmelerine gidip kabul görüyor. Victor Tork'un altyapısına giriyor. O günden sonra ailesi de daha fazla Nazım'ı destekliyor ve orada çocuk yaşta başladı. Oradaki serüveninin birkaç yıl sonrasına Beckburger diye bir Alman takımına transfer oluyor ve yine orada altyapı eğitimine devam ediyor. Burası aslında Mönchengladbach'ın anlaşmalı olduğu Beckburger takımı, Mönchengladbach'ın anlaşmalı olduğu altyapı kulüplerinden, yetiştirici kulüplerinden bir tanesi.
Nitekim önce kendi bünyesinden Nazım'ın çıkmalarına izin verirlerken Alemannia Aachen takımına dahil oluyor Nazım. 16 yaşında. Mönchengladbach'ın anlaşmalı olduğu Beckburger'den ayrılıp Almanya Aachen'da U17 ve önce U17 16 yaşında ve sonraki sezon 17 yaşında da U19'da oynuyor ve gerçekten Nazım'ın kariyerindeki sıçrama tahtalarından, önemli kilometre taşlarından bir tanesi de burada gerçekleşiyor. O dönem bölgesel lig olarak geçiyor. Bugünkü tabiri caizse bizim için tabiri caizse Bal Ligi kıvamında bir ligde. Yani elit bir U17, elit bir U19 değil belki, evet, ama orada gerçekten müthiş bir performans ortaya koyuyor Nazım. Orada çok sivriliyor. Tıpkı İsmail Yüksek gibi her ne kadar seviye o dönem biraz düşük olsa da orada parmakla gösterilen başarılı ender seviyede önemli isimlerden bir tanesi oluyor Nazım. Nitekim 47 maçta o iki sezonda 16 yaşında U17 ve 17 yaşında U19'da 47 maçta 8 gol 6 asist yapıyor Nazım. Ve kendisinden çok çok söz ettiriyor. Tekrar Mönchengladbach U19'u bünyesine dahil etmek istiyor Nazım'ı. Geri alma maddesi var çünkü. İşte bakın bu bile onların ne kadar sistematik bir şekilde çalıştığını gösteriyor. Yani altyapı oyuncularının dahi farklı bir altyapıya giderken dahi çok küçük yaşlarda dahi geri alma maddesini koydurabiliyorlar sözleşmeye. Biz ama bugün bunu ancak ve ancak 2018 yılının sonunda başarabildik. 2018 yılında bunu ancak ve ancak başarabildik. Ali Koç vizyonu hep söylerken zaman zaman rakipler dalga geçiyor belki ama gerçekten Ali Koç'taki bu vizyon, Ali Koç'taki futbol aklı ve yerleştirdiği profesyoneller işin ehline, anahtarı işin ehline teslim etmedeki çekinmeyen cesur tavrı ve mali adımları her anlamda Ali Koç'u, Başkan Ali Koç'un ne kadar değerli olduğunu bir kez daha ön plana çıkarıyor. İşte bakın bugün onlar, o gün onlar altyapıdaki oyuncuya dahi geri alma maddesi koyuyorlar. Bu bir felsefedir, bu bir akıldır, bu bir yoğurt yeme biçimidir. Bu bugün fazlasıyla ihtiyaç duyduğumuz şeydir aslında kurak futbol iklimimizde. Devam edeyim konudan hiç sapmadan. Küçük yaşta 3 dil öğrenen Nazım, öğrendiği dillere özellikle Almanya Aachen'da bir de futbol ekliyordu. Artık kelimenin tam anlamıyla profesyonel bir futbolcu olacağından kimsenin hiçbir kuşkusu kalmamıştı. O kadar ki Borussia Mönchengladbach tekrar bünyesine dahil etti Nazım'ı.
18 yaşında Borussia Mönchengladbach'ta U19'da maçlara çıktı. Hafızam beni yanıltmıyorsa 11 maça çıktı orada o sezon. Niçin böyle az maça çıktığına bakınca sakatlıklar yaşadığını görüyoruz. Şanssız sakatlıklar yaşadığını görüyoruz ve alternatifinin de iyi bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Bugün hala, şimdi onunla kıyaslamak istedim ama hiç oralara girmeyeceğim. Bugün hala Mönchengladbach'ın ne derece üst seviye oyuncular yetiştirdiğini görmekteyiz. Dilerim fazlaları bize yar olur. Nazım Sangare dolayısıyla orada başarılı bir yıl geçiremiyor. Şanssızlıklar ve sakatlıkların da etkisiyle bir alternatif oyuncu konumunda kalıyor. Fakat Nazım kariyerine sıçrama yapmak adına o günden sonra Mönchengladbach'ta devam etmiyor. Gerçekten bu da çok önemli bir şey. Oyuncu gelişmek istiyorsa eğer oynayabileceği bir yere oynayıp orada üzerine koyup sonraki dönemde daha da güçlenip daha iyi, daha yüksek vitrinlerde kendisini ispat etmeye çalışmalı. Yoksa oynamazsanız ancak ve ancak geriye gidersiniz malum. Aslında Nazım ilk olarak o dönemde Mönchengladbach'a transferi sürecinde Türk milli takımı ile ilgili alt yaş milli takımlarında oynamak için özellikle U17'de, U19'da çokça girişimde bulunmuşsa da bunlar çok sonuç alınabilmiş değil. Özellikle U19'da hiçbir şekilde davet dahi almadı Nazım. U17'de davet edilmişti fakat oynama şansı yakalayamadı. Buna rağmen Nazım'a devamlı Gine'den teklifler de geliyordu. Özellikle Antalyaspor transfer süreci az sonra geleceğim. Ama milli takımadan devam edelim. Özellikle Antalyaspor transfer sürecinde ve Antalyaspor'a transfer olduktan sonra yine milli takımı tam bir yıl süreyle aralıksız mütemadiyen Nazım'ı yakın kontak kuruyorlar. Devamlı telefon trafiği oluşuyor. Devamlı Nazım'ı bünyelerine dahil etmek istiyorlar. Fakat Nazım, ben Türk'üm, Türk hissediyorum kendimi. Ben Türk milli takımında oynamak istiyorum. Türkiye'de yaşıyorum, Türkiye'de yaşamak istiyorum. Ben Türk milli takımında oynamak istiyorum Nazım, diyor Nazım. Halbuki Gine'de oynasa, Gine'ye gitse banko oynayacak belki o yıllarda. Ama Türkiye milli takımında rekabet çok daha yüksek tabii ki. Ama buna rağmen Nazım Türkiye'de oynamak için büyük bir özveri gösteriyor ve kendisine de çok inanıyor, güveniyor tabii ki. Bir gün mutlaka o formayı giyeceğini ve kolay kolay da bırakmayacağına o kadar inanıyor ki, çalışmalarına o kadar devam ediyor ki bu anlamda aldığı cesur da bir karar var. Mönchengladbach bünyesinden tekrar ayrılıyor ve boşta kalıyor tabii ki Nazım ve hemen ne hikmettir ki Fortuna Düsseldorf. Belki bir tık, bir gömlek diyemeyeceğim, belki bir tık daha aşağı bir seviye ama Fortuna Düsseldorf direkt ikinci takımına kendisini oynatacak.
Bu sözü veriyor. Altyapıda değil, bir U19'da değil, o dönem U21'de vardı, bir U21'de değil, direktman kendisini Fortuna 2'de oynatacağını söylüyor. Nazım da hiç düşünmeden kabul ediyor. Fortuna Düsseldorf'ta, Fortuna 2 takımında boy gösteriyor ve Nazım artık bir profesyonel futbolcu. Çok da iyi oynuyor. Gerçekten Almanya 3. Lig'e namzet bir takım Fortuna 2 ve orada 50 maçta 2 sezon tam diyemeyeceğim. İlk sezon 43 maç, çıkabileceği her maça, lig, kupa, her maça çıkmış Nazım. İstisnasız her maça çıkmış. İkinci sezonda da orada sezon biraz daha erken başlıyor. Ligin boyu orada biraz daha uzun. Bundesliga'ya göre vesaire. 18 takım yok, biraz daha fazla. Evet, Fortuna 2'de tamı tamına 50 maç, 11 gol, 9 asist. Gerçekten müthiş bir performans. Oradan hemen sonra direktman Almanya 3. Lig'de Osnabrück diye bir takım var. Bugün hala Osnabrück kendisini renklerine bağlıyor. Ve Osnabrück'te de çokça kez 4-4-2 sisteminde sağ önde oynuyor. Bir sağ kanat gibi oynuyor daha çok. Çokça sağ bek oynadığı maçlar da var ama Osnabrück'te de gerçekten müthiş performanslara imza atıyor. 2016'da Osnabrück'e dahil olan Nazım Sangare orada gerçekten harika işlere imza atıyor. Çokça gol ve asist yapıyor. O kadar ki artık orada o kadar seviliyor ki Rıza Çalımbay'ın radarına kadar giriyor. Rıza Çalımbay kendisini Antalya'ya getiriyor. Antalyaspor'da resmi teklifini yaptıktan itibaren Nazım kesinlikle Türkiye'de yaşamak isterim, kesinlikle Antalya için oynamak isterim diyor ve 250 bin euro bonservis karşılığında Antalya'ya Nazım Sangare geliyor. Ve işte burada artık daha sonrasında yine milli takımı Nazım'ın peşini bir anlamda bırakmaya başlıyor. Çünkü Nazım defaatle ve defalarca Türk milli takımı için oynamak istediğini, Türkiye'de futbol oynamak istediğini, daha ortada Antalya vesaire yok. Türkiye'de futbol oynamak istediğini, Türk milli takımı için oynamak istediğini defalarca söylüyor Nazım. Yine milli takımına ve yine milli takımın davetleri sonuçsuz kalıyor derken Osnabrück'te de başarılı yıllarının ardından Antalya'ya henüz 23 yaşında gelen Nazım ilk sezonunda 17-18 sezonunda Antalya'da çıktığı maç sayısı tamı tamına 24. 24 maça çıkıyor ve bir gol bir asist yapıyor ilk yılında Nazım Sangare. Fakat ikinci yılda formayı tamamen alıyor ve üzerine koyarak geliyor. 24 yaşındaki Nazım'a ilk defa milli takım kapıları da o sezonun sonunda açılıyor. Tamı tamına 18-19 sezonunda çıktığı 32 maçta 2 gol ve 4 asist yaparak takımına ciddi bir katkıda bulunuyor Nazım Sangare.
Bu süreçte Beşiktaş kendisiyle ilgileniyor. Nazım Sangare ile hatırlarsanız 18-19 sezonda Nazım Sangare ile ilgileniyor Beşiktaş, fakat görüşmeler sonuçsuz kalıyor. Gökhan Gönül o sezon orada tek biliyorsunuz. Birçok kez Necip Uysal'ı oraya devşiriyorlardı. Kimi zaman bir stoperi, nadiren Dorukhan'ı sağ beke tekrar çektiler. Ama Gökhan'ın olmadığı maçlarda devşirme oyuncularla yollarına devam ettiler. Nazım Sangare'yi istediler ama olmadı bir şekilde. Ve sonraki sezon 19-20 sezonunda 24 maç oynuyor Nazım. Başarılı bir performans yine. Artık herkesin dilinde Nazım, milli takımda Nazım. Beşiktaş yine istiyor, Fenerbahçe de istiyor. Nazım daha önce de gitmediği Beşiktaş'a yine olumsuz teklif verip Fenerbahçe'nin teklifini kabul ediyor ve Fenerbahçe'de oynamak istiyor. Nitekim bizden aldığı maaş yalnız ve yalnız 650 bin euro. Kendisinin mukavelesi 2024 yılına kadar mukavelesi var ve alacağı maaş yıllık 650 bin euro garanti ücret. Bunun yanında ufak tefek başarı bonusları var. Maç başından ziyade başarı bonusları var. Umuyorum ve diliyorum çok başarılı olur Nazım. Fenerbahçe'ye büyük katkılar sağlar. Nazım Sangare Beşiktaş'ın teklifini düşüneceğim deyip Fenerbahçe'yi, Beşiktaş çünkü Fenerbahçe önce teklif yapıyor. Fenerbahçe'nin teklif geldiğinde ise tam tersi direktman imza atan bir tavır sergilemesi nacizane bir Fenerbahçeli olarak da beni çokça mutlu etmişti yaz transfer döneminde. Çünkü hem bizim sağ beke ihtiyacımız var, hem Nazım'ı beğeniyorum. Hemen herkes gibi iyi bir oyuncu. Milli takımın da oyuncusu. Ve çok uygun maliyetlerle 1,75 milyon euro bonservis ücreti ve 650 bin euro garanti maaşa Nazım'la söz kestik. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Umuyorum, diliyorum videonun başında söylediğim gibi kendisini de işletip parlatıp satarız diye de ümidim var şu anda. 29 yaşına gelene kadar bu ümidim sürecektir. Yeter ki üzerine koyarak devam etsin. Nazım'la ilgili milli takımla ilgili de şöyle de Nazım'ın milli takımı seçimiyle ilgili de şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Şenol Güneş'e basın toplantısında Nazım Sangare ile ilgili soru sorulduğunda açık açık Şenol Güneş Nazım'ın Türk olduğunu bilmediğini söyledi. Takdir sizin, yorum sizin. Nazım Sangare diye bir oyuncu var. Bu kadar müthiş bir oyuncu var. Sizin liginizde oynuyor. İsmi Nazım. Birçok röportajı var. Türkçe konuşuyor. Çok sizin benim gibi akışkan bir Türkçe konuşuyor ve Türk olduğunu bilmiyorsunuz. Niye o koltuktasınız?
Neyse. Farklı bir videonun konusu aslında. Nazım ama o kadar mütevazi, o kadar beyefendi. Haza beyefendi, dört dörtlük, yufka yürekli bir insan. Kendisi milli takıma ilk geldiğinde Şenol Güneş'in kendisinin Türk olduğunu bilmemesi ve bu sebepten aslında belki çok daha önceden bile çağırabilecekken çağırmadığını söylediğinde bunu nasıl karşılıyordun, bunu öğrendiğinde ne düşündün, neler hissettin gibi soru sorulduğunda Nazım'a olabilir, hayatta her şey olabilir, herkes hata yapabilir. Önemli olan bugün ve yarın, bundan sonrasını en iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor diyor Nazım. Evet, belki çok daha önceden de burada olabilirdim. Bana göre de hak etmiştim. Ama hocamızın tasarrufudur. Sonuna kadar saygı duyarım gibi Şenol Güneş'e hiç dokundurmadan, yani hocasını hiç rencide etmeden, bir anlamda büyüklük göstererek, bağışlayıcı bir tavır göstererek aslında bir anlamda neden Fenerbahçe'yle kendisinin yakın olduğunu, Fenerbahçe'den hep diyoruz ya adam çıkar. Neyse o da farklı bir videonun konusu ama Fenerbahçeli hocaların hiçbir zaman için Fenerbahçe'ye maç satmadıkları, satmayacakları da hep söylediğimiz Fenerbahçe'den adam çıkar. Gerçekten Nazım da tam da Fenerbahçe'ye yakışan bir futbolcu olduğunu o gün orada da bir kez daha görmüştük. Nitekim kendisi de Fenerbahçe'yi tercih etti. Nazım'ın bu sezonki performansına gelmek gerekirse, Nazım'ın bu sezonki performansına baktığımızda kendisi bu sezon bir maç Antalyaspor'la oynadı ve sonrasındaki transfer sürecinden dolayı Nazım'ı bir haftada oynatmadılar. Özellikle oynatmadılar. Herhangi bir sakatlık vesaire olmasın diye. Ve sonra transferin sonuna doğru, son günlerine değil belki ama son haftalarında Fenerbahçe'ye dahil oldu Nazım. Nitekim milli aralar vesaire derken Nazım şu ana dek 4 kez Fenerbahçe forması giydi. Bu hafta sonu da benim tahminim Nazım'ın 5. kez formayı giyeceği yönünde. Çıktığı ilk maçta hiç fena olmayan bir performans sergilemişti. Çıktığı ikinci maç Karacabey maçıydı. Maçın tek golünün atılmasında en büyük pay sahibiydi. Kupada rakibimizi elememize sebep oldu bu. Bizi bir üst tura taşıdı. Sonraki maçta Nazım asist yaptı Pelkas'a, ceza sahası içine. Güzel kesti. Ve sonraki maçta da Başakşehir maçında çok da güzel bir gol attı. Bunlar hep ofansif aksiyonları. Nazım savunmada da Oldukça başarılı. Çok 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 başarılı. Göztepe maçında oynadığı ilk maç Göztepe'ydi. Orada bir defa Halil Akbunar'a bana göre biraz kolay geçildi ama inanın onun dışında izlediğim tamam maçların tamamını izledim sizler gibi. 4 maçın tamamı da savunmaya dair Nazım'ın hiçbir defosu olduğunu hiç ben görmedim. Dileriz de hiç görmeyiz. Şu ana kadar son derece başarılı bir Nazım Sangare var. Gerçekten Gökhan Gönül'den formayı almaktan bahsediyoruz. Gerçekten çok iyi oynuyor. Umarım daha da iyi olur. Şu ana kadar takımın en iyileri hiç kuşkusuz hemen herkesin söylediği Altay, Caner, Ozan gibi oyuncuların yanına Nazım da umuyorum eklenir ve devamlı Fenerbahçe'yi taşımaya devam ederler. Umuyorum ve diliyorum Samatta ve Perotti de sakatlıktan bir an evvel döner ve takıma kaldıkları yerden katkı sağlamaya devam ederler. Hal böyle olursa işte o zaman Fenerbahçe eskiye biz deliye döneriz inşallah. Bunu çok istiyorum. Nazım'la ilgili nacizane tasarrufumu belirtip yavaş yavaş videoyu noktalama zamanı geldi. Arkadaşlar, sevgili dostlar, Nazım'ı ben gerçekten beğeniyorum. Hoş, Nazım'ı beğenmeyen biri var mı şu anda? Onu da zannetmiyorum. Nazım iyi oyuncu. Nazım üzerine koyan bir oyuncu. Nazım bugün hala 26 yaşında olan bir oyuncu. Almanya'nın en alt yerlerinden, sonrasında 3. liglerinden derken gelerek Türkiye'de, Antalyaspor'da başarılı işlere imza atmış. Birçok hoca gelmiş gitmiş ama herkes hep Nazım'ı beğenmiş, oynatmış. Sadece bu sezon değil, geçtiğimiz sezonlarda da kendisine en büyük takımlardan transfer teklifleri gelmiş. Bir oyuncu milli takıma kadar yükselmiş. Zeki Çelik gibi bir oyuncu var. Mevkidaşı milli takımda. Zeki Çelik gibi bir oyuncu var. Buna rağmen 6 kez de milli olmuş. Daha da olacak. Yani Lille'in, Fransa'nın en iyi beklerinden bir tanesi bugün Zeki. Yani dünyada Zeki'den daha iyi 10 tane sağ bek var mıdır? Zor sayarız. Öyle bir oyuncuya oyuncu partneri yani Nazım'ın. Onlar rotasyondalar. Nazım'ın seviyesi bu. Nazım'ın seviyesi Zeki Çelik'le yarışmak, Gökhan Gönül'den formayı almak. Böyle bir oyuncu Nazım. Muhtemelen Gökhan seneye futbolu bırakacaktır büyük olasılıkla. Nazım'ın önüne Nazım'dan iyi bir beki Fenerbahçe alabilir mi? Fenerbahçe Nazım'dan iyi bir beki nasıl alabilir? Kaç paraya alabilir? Bunlar gerçekten muamma ve çok zor bana göre. Ve zaten öyle bir paramız varsa da, yani bunu daha önce kale mevkisinde söylemiştim. Altay, Berke vesaire. Yani onlardan iyi bir oyuncuyu biz alamayız. Alabilecek gücümüz varsa bile o kadar paramız, yabancı bir kaleci vesaire veya Nazım'ın önünde daha da iyi bir bek kimi alacağız? Yerli bir tek Zeki varsa vardır ki Nazım'ın ondan çok da bir eksik yanı yok. Yabancı bir sağ beke bu sefer dönmek zorundasınız ki kuraldan bağımsız Nazım'dan iyi bir beki Biz alamayız yani. Varsa öyle bir kurşunumuz, bunu farklı diğer mevkilerde bence değerlendirmeliyiz. Çünkü Nazım da iyi bir oyuncu. Kalede de aynısını söylemiştim. Farklı bir mevkide değerlendirmeliyiz. Altay da çok iyi bir oyuncu. Gelen Berke var vesaire. Nazım'a ideal bir alternatif, iyi bir alternatif almamız gerekiyor. Mesela sol bekte söylediğim Emir Miray Köksal'ı yetiştirmek, ileride onu oraya monte etmeyi. Sağ bekte şu an için üzülerek söylüyorum. Yıllardır, 8 yılı aşkın süredir altyapıyı izleyen, severek her hafta izleyen biri olarak söylüyorum. Henüz o seviyede bir sağ bekimiz yok. Yiğit Özdemir var. İyi bir oyuncu. İnşallah prime dönemine geldiği zaman belki Fenerbahçe'nin yedek oyuncusu olabilir sağ bekte. Ama onun dışında şu anda gerçekten ön plana çıkan biri yok ki kendisi henüz 18 oldu. Daha çok üzerine koyması lazım. Prime dönemine gelmesinden bahsediyorum. 20'li yaşlarının ortalarına belki en azından gelmesi gerekiyor ki Fenerbahçe tabii üzerine koyarak Fenerbahçe bünyesinde en azından yer alabilsin. Yoksa çok zor. Şu anda öyle bir bekimiz yok maalesef sağ bekte. Muhakkak bir transfer gerçekleşecektir. Eğer bir tasarrufumuz, opsiyonumuz varsa Ramazan Civelek'le müthiş yedekleyebiliriz diye düşünüyorum. Ramazan da aslında bir sağ ön oyuncusu biliyorsunuz. Sağ beke evrildi. Bu sezon Karagümrük'te 15 maçı var. Çok iyi bir rekabete girerler diye düşünüyorum. Bundan da kazançlı Fenerbahçe çıkar. Ama eğer olmuyorsa da farklı bir, yine aynı şekilde ideal opsiyonumuz yoksa da farklı bir orada arayışa girmemiz gerekiyor açıkçası. Fakat ben Nazım'ın önüne bir oyuncu almanın çok da doğru olmayacağı kanaatindeyim şu anda. Umuyorum ve diliyorum Fenerbahçe'miz için en iyisi olur, en hayırlısı olur. Lütfen siz de Nazım'la ilgili yorum ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda paylaşırsanız, orada sohbet edersek çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın dostlar. Sarı laci güzel günleriniz olsun.